Merhabalar arkadaşlar. Bugün limonlu kurabiye yapıyoruz. yüz elli gram margarin, bir çay, bir su bardağından bir parmak eksik şekeri mikserle güzelce çırpıyoruz. Arkasından bir e, yemek kaşığı limon rendesi, iki yumurta sarısını koyup onu da güzel mikserle karıştırıyoruz. Sonradan yoğurma kabına alıyoruz. Yoğurma kabına alalım. Ondan sonra unumuzu, nişastamızı, bir yemek kaşığı nişasta kullandım. Ee, bir, iki yemek kaşığı limon suyu ve bir tane bir kabartma tozu, bir vanilya, yarım çay kaşığı zerdeçal. Renk vermesi için zerdeçal kullandım. Bir iki su bardağı un koydum. Güzelce ele yapışmayacak bir hamur, yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ele yapışmayan bir hamur olacak. Hamurumuzu güzelce yoğuralım. Yoğurduktan sonra ele yapışmayacak oldu. Yağlı kağıt serdim tepsiye küçük parçalar, ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Siz isterseniz küçük de yapabilirsiniz, büyük de yapabilirsiniz. Kendi tercihiniz. Ben böyle ceviz büyüklüğünde koparttım parçalardan otuz tane elde ettim. yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika kadar pişirdim. Pişen e, e, kurabiyelerimi çıkarttım. Bardağın tersiyle düzleştirmeye çalıştım birazcık. Düzleştirdim. Üzerini galezini yapmak için bir, bir çay bardağı pudra şekeri, iki tatlı kaşığı e, limon suyunu ekliyorum. Kıvamını göstereceğim. Çok akışkan olursa pudra şekeri eklersiniz. Çok katı olursa bir miktar daha limon suyu ekleyebilirsiniz. Küçük sıkma torbasına koyup üzerine şekil yapıyorum. Yapanlara afiyet olsun şimdiden.
İlk defa bu tarifte karşınıza çıktıysam e, kanalıma abone olun, bildirim zili açmayı unutmayın. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden afiyet olsun deneyeceklerin herkese.